Merhabalar, zirvemize hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Uğur Candan, SAP Türkiye Genel Müdürü. Ayrıca TÜBİSAD'ın yönetim kurulundayım. Bugün iki kurumu temsilen burada konuşma yaptım.
Evet, güzel bir konuşmaydı. Tebrik ediyoruz. Şu anda dijital dönüşüm ve yapay zeka alanında veri kullanımını merak ediyorum. Sizce yeterince kullanılabiliyor mu veri? Yoksa bir adaptasyon sürecinde miyiz?
Kurumların buradaki olgunluk durumuna göre cevap vermemiz lazım. İlk yapmamız gereken kurumumuzun endüstri standartları içinde hem veri kullanımını hem de veriden değer üretme yolculuğunda nerede olduğunu tespit etmek. Çünkü nerede olduğumuzu bilmiyorsak nereye gideceğimizle ilgili yol haritası çizmek de zorlaşıyor. Burada ilk bu gibi durumlarda önerdiğimiz kurum olarak örnek söylemek gerekirse SAP'nin Signavio diye bir aracı var. Bağlanıp SAP sisteminden verileri çekip hem veri olgunluğunuzu, hem entegrasyon olgunluğunuzu, hem süreçsel olgunluğunuzun modelini çıkarabiliyor ve size öneriler üretebiliyor. Ve bu önerilerin her birinin kenarına da her öneri aynı değerde olmayabilir kurumunuz ve endüstriniz için. Her birinizde gözlemlediğimiz diğer endüstri benchmarklarıyla, endüstriyel standartlarda gözlendiğimiz sonuçlarla zenginleştirip size bir rapor sunabiliyor ve bunu saatler mertebesinde yapabiliyor. Bu yol haritasını çıkartmakta bir araç ama yol haritasını tamamlamakta tek başına bir kurumun mücadele alanından çok daha büyük bir faaliyetten bahsediyoruz ya da problem alanından bahsediyoruz. Bugün konuşmamda da bahsettim. Hem kurumlar olarak hem ekosistemler olarak hem de mesela kendi şahsıma bahsetmem gerekirse TÜBİSAD Yönetim Kurulu'ndaki üyeliğimi de o yüzden çok değerli görüyorum. Bilişim Sanayicileri Derneği ya da TÜSİAD ST Kare programı altında bu gibi problemle ya da bugünkü hem EGİAD hem de ESİAD'daki bu oturumun olmasındaki en büyük değerli katkıyı bu oturumdaki oturan hem teknoloji sağlayıcıları hem teknoloji üreticileri hem teknoloji kullanıcılarını buluşturup bu gibi iş problemlerine çözüm bulma arayışında görüyorum.
Merak ettiğim bir başka konu da gençlerimiz. Gençlerimiz aslında teknolojinin içine doğdular ama şu anda bu alanda yeterince genç istihdam ediliyor mu ya da yetişiyor mu diyeyim?
Bu konuda ne kadar genç yetiştirirsek o kadar zaten istihdam büyüyor. Çok açık bir alan. Ama burada altını çizmem gereken bir şeyi hatırlatayım. Biz dünyada SAP olarak pandeminin ilk çıktı. Bizim bir genç yetenek programımız var ve burada her sınıf açtığımızda genç yetenekleri mühendis olarak ya danışman olarak yetiştiriyoruz. Tam pandemiden önce bu programa başlamıştık. Yine sağ olsun ESİAD'daki arkadaşlarımızla beraber bunun lansmanını yapacakken pandemi oldu ve dünyada 175 ülkede faaliyeti olan SAP ilk defa Türkiye'de online genç yetiştirme programını, genç yetenek yetiştirme programını yapıyor oldu ve sonrasında da pandemi boyunca da online olarak devam ettik. Bunu çok değerli görüyoruz. Hem kendi çatımızda hem de farklı dernek ve kuruluşlar çatısında bunu bir çarpan etkisiyle büyütüp Hem pazarda hem bölgede hem de endüstride bir yer kaplamamız lazım.
Ya aslında yeni bir istihdam alanı, yeni iş alanları doğuyor. Gençlere bir çağrınız var mı?
Çağrı şu, yaştan, mezun oldukları okuldan, sahip oldukları bilgi birikiminden bağımsız, veri bilimiyle uğraşarak, yapay zeka ile uğraşarak bir şeyleri çözebileceğine inanan herkesin uğraşı alanı olarak faaliyet gösterebileceği çok multidisipliner, bir o kadar da geleceğe açık bir alan olduğunu tekrarlamak istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için, sağ olun.